on yedinci yüzyılda Genç Sultan dördüncü Mehmet'in saltanatı sırasında devlet otoritesi zayıflamış ve ekonomik sıkıntılar baş göstermişti. Bu durumdan rahatsız olan Yeniçeri ve sipahiler bin altı yüz elli altı yılında büyük bir isyan başlattı. Ayaklanan askerler devletin kötü gidişatından sorumlu tuttukları otuzdan fazla devlet adamının adını padişaha bir listeyle sundular ve idam edilmelerini istediler. Sultan dördüncü Mehmet isyancıların bu talebini reddetse de askerlerin baskısına dayanamadı. Askerler istedikleri kişileri zorla saraydan alarak götürdü. İsyancılar bu isimleri at meydanındaki büyük bir çınar ağacına astılar. Bu olay adeta bir dev ağacın meyveleri gibi sallanan insan cesetleri nedeniyle Vakvak ağacı efsanesine atıfla Vaka-i Vakvakiye olarak anıldı. Bu korkunç olay devletin gücünün nasıl sarsıldığının ve askeri sınıfın siyasete ne kadar müdahil olduğunun en çarpıcı göstergelerinden biriydi. Bu isyan aynı zamanda Çınar Vakası olarak da tarihe geçti ve Osmanlı'daki buhranlı dönemin en trajik sembollerinden biri oldu.